Aha geliyor Ceyloş, geliyor. Hadi. Bir. Allah. Aa. <laughs> Bir de, bir de gülüyor kendine, yürü. Ama olur mu, acıdı mı bir yerin? Hii, kıyamam sana. Oy kıyamam. Elin mi acıdı? Niye öyle yaptın bu sefer? Nazar değdi kuzuma. Ya ne güzel kayıyorduk ya. Ne oldu böyle? Tamam hadi sen çık, seni ben çekeceğim. Yürü. Tamam geliyorum, yürü. Saydın mı? Bir. Kız. Allah Allah. Gül anneciğim. <laughs> Fotoğraf çekiyorum Gül. Evet zil çaldı. Ablanın zili. Çekiyorum Gül annem. Hadi. Gülsene, çekiyorum. <laughs> Tamam. <laughs>
Miyam.
Kalktı.
Miyam.
Aferin Meyra. Kalkmıyor mu Meyra? Kalkmıyor mu? Bir daha söyle bakalım.
Miyam.
<laughs> Sarılıp öptün mü ablayı kuzum?
Ece.
Öpmedin. Düşüyor muymuş? Ah, oradaymış bebek.
Gözlük takmış bir de ya.
Evet. Ay bebek yine kaybolacak galiba. Hayır bunu kapatmadım bunu. Nerede bu bebe ya?
Bebe.
Nerede kız bu bebe?
Neredesin bebe? Bebeği arıyor. Bebek, bebek. Ah! Oradaymış. <laughs> Çe, sarıl öp bebeği. Öp de canlansın. Oh. Oh öpmeye nasıl? Oh. <laughs> Şimdi bir daha kaybolacak bebe.
Kaka.
Ne? Kargo mu? Bir daha söyle bakayım.
Kaka.
Evet, kargo geldi. Evet, kargoyu aldık biz. Ne geldi?
Kaka.
Ay, yerim seni ben. Ceyla.
Çu.
Su. Ne yazdın oraya?
Ça.
Ceyla. Su.
Ç.
Güzel mi? Beğendin mi?
Nene.
Evet. Anne mi o? Hih, yüzünü mü boyadın onun? Hmm, seni yaramaz seni.
A. A.
Ah, ah.
B.
Evet. Güzel oldu mu? Beğendin mi? Beğendin. Tamam. Bay bay.
Ba.
Tamam. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman gıy gıy gıy.
G G G.
Karnı davul güm güm güm.
D. D D.
Bize güler ha ha ha.
A A A A A.
Ceviz adam gitti.
Ba ba.
Ha va va. Alkış. Ne?
T.
Bu ne? Tilki.
T.
Tilki. <laughs> Burada ne var?
Mutlaka.
Yatak.
Nine.
Evet. Mont.
Atma.
Burayı oku. Bu ne?
Atleti. Atleti ile.
Limon. Peki bu?
Atleti ile.
Bu ne?
O.
<laughs> Neydi? Sevgi nedir sen gösterdin. Bak. Bana bak. Heh. Öpüyor. Aa, seni öpüyor. Bir daha yap. Aa. Çok güzelmiş.
Nerede şimdi?
Elif sevince, öyle yapınca. Ya. Öpüyor mu seni anneciğim? Yaklaş bakayım, öp sen de. Ah. Camı öp, cama yaklaş. Dokundurma. Ah. <laughs> Ne güzel öptü. Çok ilginç. Ye. <laughs> Bir de ye diyor. Evet. Onu da bak. Evet.
Evet, onu da giy diyor. <laughs> Heh. Tamam, eli dokunma. <laughs> Aa! Gördün mü anneciğim? Oh.
Hadi şimdi.
Hadi öp. Heh. Meyra bir daha kaldır. Bir daha yap. <laughs> Bay bay diyor. Meyra bir daha kaldırırsan kardeşi için. Meyra kardeşi için. Hadi Ceylan sen de. Öp sen de öp. Öp. Aa, seni de öptü, gördün mü? Yağıyor. Bak bakalım, bak nasıl yağıyor. Nasıl? Islanıyoruz, gidelim mi? Güzel mi? Ay. Ay. Kaçalım mı? Kaçalım kaçalım. Kaçalım kaçalım.
Babude.
<laughs> Ya yağmur <laughs> ne oluyor?
Babude.
Ama ıslanıyorsun, kafanı kapat. Hemen gel. Gel gel. Gel. Islanma gel. Sevdin mi yağmuru? Yağmur istiyormuş. Islanmak istiyormuş. Tamam. Ne var annem, ne yağıyor? Yağmur mu?
Babu.
Islanacaksın ama gel. Hayır hayır hayır. Kafanı kapatıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Evet, yağmur mu yağıyor?
Hadi parka gidelim.
Ama ıslak orası. Hayır, ıslak orası, gidemezsiniz.
Benim çantamda bir milyon peçete var.
Islak. Hayır, ıslak. Hayır, eve gidiyoruz. Meyra. Ben gidiyorum. Yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Bu Ceylan'ın ilk yağmuru.
Ceylan suda camdan bakıyor. Yağmur yağıyor. Hadi seller akıyor. Ceylan suda oyun oynuyor. Zıplayıp hopluyor. Hoplayıp zıplıyor. Ceylan suda hoplayıp zıplıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Şu.
Ceylan suda hoplayıp zıplıyor. Hadi gidelim mi?
Babu.
Evet.
Babu.
Evet.
Bakalım. Beğendin mi? Hadi kay bakalım. Ay korkuyor önce yavrum. Hah, otur. Hadi kay.
Ha.
Kay. Hayır, arka kaymayacak.
Hay.
Kay.
Bir, iki, üç.
Üç.
Oma.
Oo! <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hemen iniveriyor aşağı değil mi? Kısa. Kısa. Neyse. Hadi hadi.
Bir, iki,
Ali dur, yanında dur.
iki, bir, üç.
İki, üç.
Oley.
Oley. Güzel mi? Heh. Heh. Hadi koş bir daha. Bağır. Nenne. Sana bağırıyor. Kay bakalım. Anne. Gel üç diyeceksin de kayacakmış hadi. Bekliyor seni. Anne. Heh.
İki, üç. Oo.
Ay şöyle. Bir daha.
Karnını gıdıkla, karnını gıdıkla.
Bir daha gıdıkla. Bir daha gıdıkla gıdıkla ablayı ablayı. Gıdık gıdık gıdık. Aha. Ay.
Küçük elleriyle kedi gibi.
Evet gıdıkla gıdıkla. Gıdı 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 gıdı.
Kedi bir yapıyor küçük elleriyle.
Ay. Evet.
Ama yani ben de gerçekten.
Gıdıklayacağım. Kız böyle gıdıklayacaksın. Böyle gıdı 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 gıdı.
Saçını,
Kız orada da saçını çekiyor eşek.
saçını yoldu ya.
Aa bak.
Saçımı çekti.
Al, al geri yapıştır.
Aa!
Al geri yapıştır saçını. <laughs> Kaç para, kaç para çabuk.
Aa, çok ayıp.
Abla dövecek.
Çok ayıp.
Abla dövecek.
Çekemezsin.
Abla dövecek.